Doktor İlker Dursun, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Enerji Verimliliği Haftası sebebiyle bazı önemli hususları altını çizmek istiyorum. Artan nüfus, gelişen teknoloji ve sanayileşme enerjiye olan bağımlılığı ve talebi her geçen gün arttırmaktadır. Buna karşın enerji kaynaklarımız sınırlıdır ve özellikle fosil kaynaklar hızla tükenmektedir. Bu hususta enerji verimliliğinin önemi ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı ön plana çıkmaktadır. Ülkelerin bugün baktığınızda enerji politikalarını belirleyen en önemli hususlar ekonomik kalkınma ajandalarında yer almaktadır. Enerji verimliliği dediğimizde sadece bir kurumun veya bireyin vazifesi olarak görülmemelidir. Hepimize düşen belli vazifeler vardır. Aslında enerji verimliliği 7'den 77'ye hepimizin bir bilinçte sorumluluk alması gereken bir konudur. Enerji verimliliği aslında evde başlar. Ailenin, anne babanın çocukları bu hususta eğitmesiyle başlar. Sonra eğitim hayatında öğretmenlerinden, hocalarından öğrendiği ve pekiştirdiği şekilde devam eder. Daha sonra iş hayatında da uygulayarak tatbik ederiz. Örneğin evlerde enerji verimliliği ile ilgili gereksiz lambaların kapatılması, prizlerde elektrikli aletlerin, kullanmadığımız aletlerin prizlerde takılı bırakılmaması, ısıtma, soğutma sistemlerinde belli dikkat edeceğimiz ufak dokunuşlarla önemli tasarruflar sağlayabilirken, aynı şekilde okullarda, sınıflarımızda ders işlendiği zaman veya teneffüslerde aydınlatmaya, klimalara, ısıtıcılara dikkat ettiğimizde, gereksiz olanları kapattığımızda önemli faydaların sağlandığını görmekteyiz. Aynı şekilde enerji verimliliğinde ulaştırmada, sanayide ve ticari binalarda verimlilik önemlidir. Burada %20, %30'lara varan enerji tasarrufları, enerji verimlilik oranları söz konusudur. Bu hedefleri sağlayabilmek için mutlaka büyük kurumlarda enerji yöneticilerinin bulunması ve burada düzenli olarak enerjinin takip edilmesi, raporlanması ve bunu bir şirket kültürü veya aile kültürü olarak benimsenmesi sadece bir birey üzerinden değil, tüm herkesin benimsediği bir çalışma olarak kolektif şekilde yürütülmelidir. Unutmayalım ki en ucuz ve en temiz enerji tasarruf edilen enerjidir. Gelecek nesillere daha yeşil bir dünya bırakabilmek için enerjimizi verimli kullanalım.